Hayır. Bu çok riskli, çok riskli. Hayırlı olsun. Efendi.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyen
Siktir git. Oğlum bak sen bir geri zekalısın bak. Seni harbi sikeceğim.
Vay canım, öyle mi? E, çok özür dilerim, gel bakayım.
Oğlum bu benim sonerim ya. Oğlum benim salında. Nerede bu amın oğlu? Aha. Aha. Sen ya araba kullan amına koduklarım ya. Emran ben direkt burada alanın merkezine amına koyayım. Bunlarla zaman kaybı yapmaya gerek yok. Çelik çeleğim yok oğlum. Bir mermi gelse öleceğim direkt ha. Yine bu daireye girebilirim. Ben sana buradan çelik çelik çıkar. Yok çelik çelik yok. Siktim yerine çelik çelik yok. <laughs> O zaman çatsam amına koyayım. Olur mu olmaz. Ya zenci mat fena çıktı karşı. Amına kodum öldü ya.
Bu amına koyayım ya.
La sektir et yarra. Şimdi buradan alanı. Sen yarın okunu yok mu oğlum? Saat kaç? Yat uyusan oğlum ya.